Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ayda kredi notumuzu 100-150 puan arasında nasıl artış yaşatırız, bunlara bakacağız beraber. Daha önceki videomda biliyorsunuz ki kredi nasıl hesaplanır, kredi hesaplama videosu çektik sizlerle birlikte. Bu video içerisinde kredi notunu etkileyen faktörlere baktık açıkçası. Bu videoyu da göz atmanızı tavsiye ederim. Orada da güzel bilgiler veriyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da bir ayda kaç puan yükselir buna bakacağız. Kredi notunuz biliyorsunuz ki çeşitli nedenlerden dolayı düştüyse arkadaşlar, yani yapacağınız kredi ve kredi kartı başvurularına red gelebiliyor. Bu olumsuz duruma rağmen kısa süre içerisinde kredi kullanma ihtiyacınız varsa video içerisinde bahsedeceğim yöntemleri kullanarak kredi notunuzu artışa geçirebilirsiniz arkadaşlar. Kredi notu ayda en az 100-150 puan arttırmanız mümkün. Kredi notunu yükseltmek için şimdi bakalım neler yapmamız gerekiyor. Birinci sırada arkadaşlar var olan borçlarınızı kapatmak var tabii ki. Mevcut borç durumunuz kredi notunuzu etkileyen en önemli unsurlardan biri sevgili arkadaşlar. Bu nedenle mümkünse borçlarınızı kapatmanız kredi notunuzu önemli ölçüde etkileyecektir. Bankalara olan kredi, kredi kartı gibi borçlarınızın dışında mevcutta bulunan fatura borçları da kapatmalısınız. Burada önemli olan arkadaşlar herhangi bir aktif bir borç kaydı kalmamasıdır. Fakat bunların tabii ki adınıza olması çok önemli. Kendi adınıza aktif bir borç kaydı kalmaması çok önemli bir noktalardan bir tanesi. Diğer bir sıkıntımız ise arkadaşlar mevcut kredi kartı limitleri. Bunları çoğu insan gözden kaçırıyor aslında. Bizlerin bu durumu gözden geçirmesinde çok büyük faydalar var. Özellikle kredi kartlarınızdaki limitlerin sadece ihtiyacınız kadar olmasına ve bütçenizi aşmamasına özen göstermelisiniz. Limitinizin çok yüksek olması bankalar için olumlu bir algı yaratmaz arkadaşlar. Hatta aksine sizin ileri dönemlerde yapacağınız harcamalar göz önüne alınarak bir risk olarak görünür. Bu nedenle limitlerinizi mümkün olduğunca düşük tutmaya çalışın. Daha önceki videolarımda size anlattığım, evet, kredi kartı kredi notunu yükseltmek için çok önemli bir nokta. Kredi kartını aktif kullanmamız bizim için çok önemli. Fakat kredi kartı limiti de tamamen bir dezavantaj yaratıyor. O yüzden yani limiti yükseltmek, işte 15.000 lira limitim var. Bunları maalesef ki tabii ki düzenli ödeme yapıyorsanız güzel bir durum. Herhangi bir sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi bu kadar yüksek limit sizin findeks üzerindeki kredi limitinizi düşürür zaten. Çünkü kredi kartı da bir kredi kullanım durumudur arkadaşlar baktığımız zaman. Diğer bir noktamız ödemeleri düzenli yapmak. Daha önceden almış olduğunuz kredi ya da kredi kartlarına ait borçlarınızın ödemelerini düzene sokmanız çok önemli. Özellikle erken yapacağınız ödemeler ve borcunuzun asgarisini değil de tamamını ödemeniz size ekstra bir avantaj sağlar arkadaşlar.
Banka çalışmalarınızda gösterdiğiniz istikrar tarafınızda olumlu dönüşler yapılmasına yardımcı olur. Çünkü bunların hepsi biliyorsunuz ki banka kayıtlarında var arkadaşlar. Sizler herhangi bir taşıt kredisi, ev kredisi ya da herhangi normal bireysel bir krediye başvurduğunuzda bu düzenli ödemeleriniz kredi notunuzu çok düzgün şekilde etkileyeceğinin yanı sıra aynı zamanda kredi kullanım durumunda da sizlere çok büyük faydalar sağlayacaktır. Diğer bir noktamız arkadaşlar, tüm ödemelerinizi bankalar üzerinden yapmaya çalışmak. Öncelikli olarak aylık elinize geçen paranın büyük bölümünü bankada açtığınız hesaba yatırmanız lazım. Daha önceki videolarda size anlattım. Bankalar arasında bir etkileşim yaratın. Findeks'le bir ayda nasıl kredi notumu yükselttim videoma bakarsanız eğer burada çok güzel bilgiler vermiştim. Bankalar arasında etkileşim, yani her bankayla çalışmak değil de elinizde açık olan banka kartları arkadaşlar, burada bir hareketlilik yaratırsanız sizler için iyi olacaktır. Daha sonra arkadaşlar bankaya otomatik ödeme talimatı vererek tüm fatura ödemelerinizi bu hesap üzerinden yapabilirsiniz. Otomatik ödeme talimatını tercih etmeseniz de faturalarınızı kredi kartı ya da hesap kartı ile yapabilirsiniz. Bu şekilde yapacağınız düzenli ödemelerin kredi notunuza artı yönde çok büyük etkisi olacaktır arkadaşlar. Bunların faydalarını geçmiş dönemlerde çok fazlasıyla gördüm arkadaşlar. Kredi notumuza gerçekten doğrudan etki eden durumlardan bir tanesi bu da. Diğer bir noktamız, kredi kartınız yoksa blokeli bir kredi kartı çıkartabilirsiniz. Kredi notunu yükseltmek isteyenlerin arkadaşlar en çok başvurduğu yollardan biri de kredi kartı ödemelerini düzene sokmak. Ancak sizlerin tabii ki mevcutta bir kredi kartı olmayabilir ve şu an için adınıza kredi kartı onaylanmıyorsa blokeli bir kredi kartı çıkarmayı da deneyebilirsiniz. Bunun için öncelikli olarak bir bankadan mevduat hesabı açtırıyorsunuz arkadaşlar. Bankamın bu mevduatınıza bir bloke koyarak bunun karşılığında size hesapta bulundurduğunuz tutarın yarısı ile tamamını aşmayacak limitli bir kredi kartı veriyor. Bu şekilde sahip olduğunuz kartınıza düzenli ödemeler yaptığınız takdirde kredi notunuz da düzenli olarak artacaktır sevgili arkadaşlar. Bu yöntem dediğim gibi kredi notunu yükseltmek isteyenler için en iyi yöntemlerden bir tanesi. Genelde kredi notu düşük olan kişiler bu şekilde kredi kartı çıkartıp arkadaşlar kısa süre içerisinde kredi notunu yükseltiyorlar. Yeni bir kredi başvurusu yapmak tabii ki bu da arkadaşlar sizleri olumsuz etkileyecektir. Bankalara yapacağınız başvurular karşılığında alacağınız her olumsuz yanıt kredi notunuza da doğrudan olmasa da olumsuz etki yapar. Bu nedenle bir bankaya başvurup red cevabı aldığınızda ya farklı bankalar onaylarsa deyip gidip çok sayıda yere başvuru yapmayın arkadaşlar. Bunun yerine öncelikle kredi notunuzu yükseltip daha sonra kredileri karşılaştırıp sizin için en uygun olan bankaya başvuru yapmanız çok iyidir. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi aynı ay içerisinde iki kredinin haricinde daha yüksek miktarlarda kredi başvurusu gerçekleştirmeyin sevgili arkadaşlar.
Kredi notunuzu yükseltip kredi kullanabilmek için bilmeniz gereken önemli nokta ise kredi notunuzun dışında kredi veya kredi kartı almanızı olumsuz etkileyecek başka faktörler olmamasıdır. Peki bu faktörler nedir? Şimdi arkadaşlar aslında baktığımızda en önemlilerini sizin karşınıza sundum. Fakat kredi ve kredi kartını almaya olumsuz etkileyen asıl faktörler güncel yasa takip dosyanızın olması, aktif bir SGK kaydınızın olmaması, bankadan almak istediğiniz miktarla gelirinizin uyuşmaması, işte taksit maaş oranı vesaire. Şimdi bu durumlar mevcutsa arkadaşlar kredi notunuzu yükseltmeye çalışsanız da bankalar sizinle çalışmayı maalesef ki kabul etmeyebilir. O yüzden herhangi güncel yasa takip dosyanızın olmaması çok önemli. Aktif bir SGK kaydınızın olması gerçekten çok önemli. Yani bankadan almak istediğiniz miktarla belgeleyebileceğiniz gelirinizin de uyuşması çok önemli arkadaşlar. Bu noktalara dikkat edersek kredi notumuzu bir ay içerisinde istediğimiz puanları yükseltebiliriz. Özellikle bir ayda kredi notunu 100 puan yükseltmek gerçekten iyi bir durumdur. Fakat bazı arkadaşlarımız var ya hepsini yapıyorum da yükselmiyor diyor. Ya ben bu taktikleri, bu düzeni uygulayarak kendi kredi notumu yükselttim. Bunu açık ve net, şeffaf bir şekilde söyleyebilirim. Burada sizin geçmişten gelen bir sıkıntınız olabilir şimdi arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu çok fazla görmek istemiyor ya da yani araştırmıyorlar diyelim, daha doğru olur. Findeks içerisine girdiğinizde orada bir tabii ki kayıt açmanız gerekiyor. Findeks'e üye olmanız gerekiyor. Bununla ilgili videom var. Findeks'e üye olduğunuzda arkadaşlar size geçmişten gelen ve günümüzdeki olan bütün kart borçlarınızı, kredi kart borçlarınızı, daha önce ödemediğiniz ya da ödediğiniz bütün borçları, kredi ve kredi kartı olmak üzere her şeyi gösteriyor. Şimdi Findeks üzerinde bazı arkadaşlarımız girdiğinde orada şunu görüyorlar. Mesela 5 yıl öncesinden bir kartını kapatmış adam. O kapattığı kartın içerisinde de 5 liralık bir borç bırakmış. Haberi yok mesela. Yani adam öder 5 liralık borcu. Normalde görse onu. Görmediği için o 5 liralık borcu kapatmış, unutmuş vesaire. O 5 liralık borç arkadaşlar ona faizi bindirmiş ve tabii ki bu günümüze kadar gelmiş. Şimdi sizin geçmişte unuttuğunuz ya da bir gün bile geç ödediğiniz bir kredi varsa ve hala arkadaşlar bu Findeks üzerinde kayıtlı kaldıysa, hala sistemden düşmediyse, siz kapattığınıza dair kredi kartını, krediyi kapatmanıza rağmen bu sistemde duruyorsa bankalar bunu olumsuz olarak değerlendiriyor. O yüzden bu benim çok yakın bir arkadaşımın başına geldi. Öğrenciyken açtığı bir kart yüzünden içerisinde işte çok minimize bir miktar bırakmış borç olarak. Yani 3-5 civarında bir para bırakmış. O para arkadaşlar günümüze kadar gelmiş. Adamın dosyasını aslında çok kötü bir şekilde bugüne kadar etkilemiş o borç. O yüzden sizler de bu noktada dikkat etmeniz durumlar var. Sizler borcunuzu kapatıyorsunuz ama o borcu sıfırladıktan sonra mesela 21 günün sonunda size faiz olarak dönüyor. Çünkü faizini ödemiyorsunuz mesela. Çünkü hesap kesilmiyor. O yüzden bunlara dikkat etmeniz, sürekli kontrol halinde tutmanız, güncel olarak bunlara takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. Bazı durumlarda vergi borçları da tabii ki etkiliyor. Geçmişten gelen vergi borcunuz varsa, uzun süredir ödemiyorsanız vesaire, bunlara da dikkat etmeniz lazım. Bunlar da etkileyen faktörler arasında. Çok etkilemese de ben burada sadece seçenekleri değerlendiriyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla mesaj geliyor. Hepsini yapıyorum hocam. Hepsini uyguluyorum ama kredi notum yükselmiyor vesaire gibi. Şöyle bir avantaj da var. Findeks üzerinden bunların hepsini görebiliyorsunuz. Bunlardan yararlanabilirsiniz yani. O yüzden sizler de böyle bir talebiniz varsa bu Findeks üzerinden bu şekilde arkadaşlar takiplerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki anlattıklarım tabii ki puanınızı etkileyecek hamlelerdir. Bu tarz videolar yapmaya devam edeceğim. Daha iyi içeriklerle birlikte kredi notumuzu yükselteceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.